Herkese merhaba. Trafik kazası ve iş kazasından sonra savcılığın dosya açtığını, savcılığın açtığı dosya kapsamında dosyanın uzlaştırmaya gittiğini çoğumuz biliyoruzdur. Uzlaşma kapsamındaki suçlarda dosya uzlaşmaya tevdi ediliyor. Uzlaştırmacı da tarafları yani fail ve mağduru bir araya getiriyor. Belli bir edim karşılığında uzlaştırıyor veya edimsiz bir şekilde bile uzlaştırabiliyordu. Taraflar kendi aralarında anlaşıp uzlaştırma raporunu imzaladıklarında daha sonra tazminat davası açamıyorlardı. Dolayısıyla iş kazası geçiren veya trafik kazası geçiren kişiler çok cüzi rakamlara anlaşmış oluyorlardı. Daha sonra da tazminat davası açamıyorlardı. Bu da çeşitli mağduriyetlere sebep oluyordu. Çünkü kaza gerçekleştikten sonra asıl mağduriyetiniz yani maluliyetinizi, engelinizi anlamanız için belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Belli bir zaman geçtikten sonra yaşayacağınız ameliyat süreçleri vesaire maluliyetinizi belirlemiş oluyor ve zaman da bunun üzerine etkili oluyor. Daha sonra asıl zararınız ortaya çıkmış oluyor. Uzlaştırma sürecinde hızlı bir şekilde taraflar bir araya getirilip anlaşma sağlanmaya çalışıldığından, taraflar da tam olarak zararını bilemediğinden cüzi rakamlara anlaşıp daha sonra tazminat davaları açamıyordu. Anayasa Mahkemesi tam da bu sebeple hak arama hürriyetine engel olunduğu gerekçesiyle bir karar verdi. on sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Anayasa Mahkemesi uzlaştırma sonrası tazminat davası açılamaz hükmünü iptal etti. Yani bu tarihten sonra gerçekleşen uzlaşmalarda taraflar tazminat davası açabilecekler. Uzlaştırılan rakamda çıkan rakamdan düşülebilecek. Böylece hak arama hürriyetinin önündeki engel tamamen kaldırılmış oldu. Bu ve bunun gibi bilgiler edinmek için kanalımızı takip edebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Herkese kazasız, sağlıklı günler diliyoruz.